Değerli dostlar, tasavvufun, Müslüman kimliğinin çok tartışıldığı zamanları yaşıyoruz. Hal ve tavırdan insanlar ve onların temsil ettiği değerler hakkında kanaatlerin oluşturulduğu, not verildiği zamanlar. Onu konuşalım isterim biraz. Yunus Emre, dervişlik olaydı tac ile hırka mısrağını biz dahi alırdık otuza kırka diye tamamlıyor. Demek istiyor ki dervişlik tac ile hırkadan ibaret değildir. Yani derviş kıyafeti giyilince derviş olunmuyor. Öte bir şey dervişlik. Tıpkı iman ettik deyince işin bitmediği gibi. Tıpkı Allah Teala'nın Resulünü iman ettik diyen bir bedeviye iman ettik demeyin, İslam dairesine girdik deyin, İman henüz kalplerinize nüfuz etmedi demesi için uyarması gibi. Hucurat Suresi on dört. Ve tıpkı Allah Teala'nın Elif Lam Mim diye başlayan sarsıcı bir huruf-u mukattaanın hemen peşinden insanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi sandılar diye sarsıcı bir soru sorması gibi. Halik Teala bir başka ayette ise yine insanlara iman ettik demekle cennete girivereceklerini mi zannettiler diye soruyor. Demek iman ettik demekten ötede de bir şey var. Yani sözden öte, kılık kıyafet gibi şekli hususiyetlerden öte bir öz. Buna göre imanın kalplere nüfuz etmesi, imanın hayata yansıması, bazen bedeli hayat olan imtihanların atlatılması iman yolunda yeni merhalelerdir. Necip Fazıl merhum Kafiyeler isimli şiirinde cübbeler yüreksiz der. Demek içinde yürek olduğu zaman cübbe anlam kazanıyor. Buna göre de Yunus Emre tacın içinde baş, hırkanın içinde yürek olduğu zaman derviş derviş olur demiş oluyor. Öyleyse tac ile hırka değil dervişliği dervişlik haline getiren, kalbin Allah ile birliktelik idraki ile yoğrulması ve onun davranışlara intikal ettirilmesidir.
Şöyle bir soru üzerinde düşünebiliriz. Yunus Emre neden böyle bir söz söylüyor? Bunun cevabı şu olmalı. Öyle bir zaman geliyor ki insanlar kisve olarak belirli şekiller içine giriyor. Bu şekiller içinde kendisini bir şeylerin mensubu olarak telakki ediyor. Öyle anlaşılmasını istiyor, öyle anlaşılmasında dünyalık bir karşılık olabileceğini düşünüyor. Ancak davranışların o kisvenin temsil ettiği iklim ile, gönül ile alakası bulunmuyor. Neden? Çünkü nefis giriyor araya. Ene, ben giriyor. Benin özel hassasiyetleri, bazen çıkarları, bazen refleksleri giriyor. Ve bunlar bazen farkında bile olunmadan yapılıyor. Büyük sufilerden Cüneyd-i Bağdadi'nin dayısı ve mürşidi, Maruf-u Kerhi'nin talebesi Seri Es-Sakati'nin menakıb kitaplarına giren bir menkıbesi çok anlamlıdır. Kendisi şöyle dermiş: Bir kere elhamdülillah dediğim için otuz senedir istiğfar etmekteyim. Bu nasıl olur denilince Seri Es-Sakati başından geçen şu olayı anlatırmış. Bir keresinde Bağdat'ta büyük bir yangın çıkmıştı. Yolda beni karşılayan bir adam, "Üstad" dedi, "çarşıda yangın çıktı ama merak etme, senin dükkan yangından kurtuldu." Ben de bu habere sevinerek gayri ihtiyari elhamdülillah dedim. Müslümanların başına bir felaket geldiği vakitte kendim için hayırlı olana dikkat ederek elhamdülillah dediğim için otuz senedir pişmanlık duyuyorum, tevbe ediyorum. Nasıl bir hassasiyet? Ne dersiniz? Böyle bir olayda nasıl bir tavır sergilerdik ve refleks halinde ağzımızdan çıkan bir söz için otuz yıl içimiz yanar mıydı? Şu söylenebilir: İnsanın asıl imtihanı ucu kendisine dokunan bir sınanmada nasıl tavır takınacağı noktasında toplanıyor. Çünkü o durumda insanın kimyası değişiyor, nefsi hassasiyetler gelip yüreğinin, aklının üstüne oturuyor. Gel de kurtul onun mengenesinden.
Resulullah neden pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman öfkesini yenendir diye buyuruyor? Çünkü öfke anında insanın kimyası değişiyor ve kendi benini kontrol edemez hale geliyor. Hazreti Ömer neden insanı yolculukta, alışverişte deneyeceksin diyor? Çünkü o anlardır insanın refleks halinde kendini ortaya koyacağı anlar. Adamın biri Hazreti Ömer'in yanında bir hususta şahitlikte bulundu. Ömer ona, ben seni tanımıyorum, seni tanıyan birini getir dedi. Orada bulunanlardan birisi, ben onu tanıyorum diye atıldı. Hazreti Ömer, nasıl bilirsin diye sordu. O da, emin ve adil bir adam olarak tanıyorum cevabını verdi. Ömer tekrar sordu. Gecesini gündüzünü bildiğin yakın bir komşun mudur dedi. Hayır diye cevap verdi adam. Ömer sormaya devam etti. İnsanın takvasını ortaya koyan muamelesidir, iş tutuş tarzıdır. Bu adam alışveriş yaptığın bir kimse midir? Adam hayır dedi. Hazreti Ömer bu defa insanın ahlakının güzel veya çirkin olduğunu anlamaya imkan veren bir yolculuk o kişiyle yaptın mı diye sordu. Adam bu soruya da hayır cevabını verdi. Ömer, sen onu tanımıyorsun dedi ve sonra da adama dönerek git, seni tanıyan birini getir buyurdu. Şöyle derdi: Ey insanlar, sakın bir adamın orucu ve namazı sizi aldatmasın. Bir kimsenin güvenilir olup olmadığını öğrenmek için konuştuğu zaman doğru söyleyip söylemediğine, kendisine bir şey emanet edildiğinde ona hıyanet edip etmediğine ve zengin olduğunda takvasına bakın. Bir reklam filminin ana sloganı şöyleydi: Açken sen sen değilsin. Evet, bazı zamanlar olur ki insanın kimyası değişir. Mesela öfkeliyken siz siz misiniz? Mesela bir çıkarınızın haleldar edildiğini düşündüğünüzde siz siz misiniz? Mesela ayağınıza basıldığında, mesela bünyenizden bir kıymık koparıldığında siz siz misiniz? Baba iken evlatlık sorumluluğu hakkındaki düşüncelerinizle evlatken babalık hakkındaki düşünceleriniz aynı mı? Yaşlı anne babanızın yerinde olsaydınız, evlatlarınızdan neler bekleyeceğinizi düşünüp evlatken onları yerine getirebiliyor musunuz?
Gelinsiniz, kayınvalide olabileceğiniz günleri, kayınvalidesiniz, gelinkenki beklentilerinizi hatırlıyor musunuz? Satıcı iken, alıcı iken aynı insan mısınız? İşverenken, işçi iken düşünceleriniz aynı mı? İşçilikten işverenliğe çıktığınızda işçilerinizin hukuku üzerinde işçi ikenki düşüncelerinizi koruyor musunuz? Amirken, memurken, iktidarken, muhalefetken, yönetici iken, yönetilen iken, trafikte yolu paylaşırken, hayatın içindeki birbiriyle ilişkisi bulunan tüm rollerde aynı soru söz konusu. Çok çok okudunuz, çok çok dini terbiye aldınız, çok çok mürşid önünde diz çöktünüz. Bayağı oldunuz yani. Peki hayatınızın bütün kıvrımlarında öğrendikleriniz, terbiyesini aldıklarınız aklınıza geliyor mu? Yoksa nefis ve şeytan bir yerlerden devreye girip damarlarınızda dolaşmaya başlıyor ve her şeyi, hatta o zamana kadar tüm öğrendiklerinizi, meseleyi kendinize doğru yontmanız yolunda size yol mu gösteriyor? Davalı iken, davacı iken aynı kul hakkı hassasiyetlerini sergileyen insan mısınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ben ancak bir insanım. Siz de bana gelip davalaşıyorsunuz. Belki bazınızın delili hasmınınkinden daha kuvvetli oluyor. Ben de bu ifadeye göre onun lehine hüküm verebiliyorum. Fakat kime kendisine değil de kardeşine ait olan bir hakkın verilmesiyle hükmedersem, öyle olmadığını bildiği halde bunu asla almasın. Zira bu takdirde ben kendisine ancak cehennemden bir parçayı ayırmış oluyorum demektir. İşte Resulullah tam da bizlerin ayağının sürçtüğü yeri anlatıyor ve ona bir şey verirsem bilsin ki cehennemden bir parça vermiş olurum diyor. Çünkü bütün hesapların en girift ayrıntılarına kadar görüldüğü, kimsenin kimseye hakkının geçmesine fırsat verilmediği bir huzur var. Diller konuşmasa bile ellerin, ayakların, derilerin konuşacağı, şahitlik edecekleri bir zaman var. Bütün hesapların ortaya döküleceği bir aydınlık zemin var. Mahşer zemini.
Resulullah Efendimizin Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak, biz onu görmüyorsak da onun bizi gördüğünün bilincinde olmak dediği durumun ayan beyan ortaya çıkacağı bir gün var. Diyelim ki Resulullah'ı aldattınız. Diyelim ki Ömer'i aldattınız. Diyelim ki bütün hakimleri aldattınız. Hatta diyelim ki haklılığınıza inandırarak kendinizi aldattınız. Her şey oraya kadar. Orada taca da bakılmayacak, hırkaya da, ünvana da, makama, mansıba da. Söze değil, sözün özüne bakılacak orada. Cübbelerin içindeki yüreğe bakılacak. O yürek selim mi, marazlı mı, taşlaşmış mı, ölmüş mü? Nasıl bir yükle gelmiş oraya? İman kalplere nüfuz etmişse, Allah'ı görüyormuş gibi yaşama disiplinini kuşanmışsak, nerede olursak olalım Allah'ın bizimle birlikte olduğu idrakini kazanmışsak, günah cehennem ateşi gibi hissedilmeye başlamışsa yüreğimizde, elimizde, ayağımızda, yüzümüzde, o zaman reflekslerimiz de mahşer aydınlığını idrak çerçevesinde olur. El kârda, gönül yarda hali işte budur. İnsanın sol böğründe ince bir derdin batması lazım Yunus gibi. Aman ha, aman ha. Rabbinin huzurunda savunulamayacak bir davranışı tercih etme. Aman ha, orası çok yaman. Sağlıcakla kalın efendim.